Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Twitch'ten Valorant drop'u nasıl düşürülür ona bakacağız. İyi seyirler dilerim. İlk önce Valorant'a girip bir göstereyim olmuş mu olmamış mı diye. Sonra yok olmuyor demeyin. Ben bu taktikle çıkardım. %90 olacağını da düşünüyorum. Nedenini de birazdan açıklayacağım. Açılsın abi Valorant. Zaten düşük bir oyun. 3.3 GB'mış. Ben geçen videoda yanlış söylemiştim 7.3 GB diye. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi oyun her şeyle açık. Gayet güzel, ben oynadım. Beni de ekleyebilirsiniz. Bonus Crusher 548 #TR1 kodumda. Her neyse, kapatıyorum şimdi. Buradan tarayıcımızı açıyoruz. Daha sonra buraya Riot destek yazıyoruz. Riot destek diye bir sayfa çıkıyor burada en başta. Riot Games Support. Giriyoruz buna. Buradan 4 tane seçenek var. Tabii ki de Valorant olduğu için en sondakini seçiyoruz. Ondan sonra biraz aşağı indiğimizde bilet gönder diye bir seçenek var. Buna basıyoruz. Buradan hangi konuda yardıma ihtiyacınız var diyor. Buradan hemen genel oyun erişim ve geri bildirim seçiyoruz. Daha sonra bize oturum açmamızı isteyecek. Oturum aç diye bir seçenek sunacak. Siz hemen oturum açın. Valorant hangi hesaba çıkarmak istediğinizi olduğunu oturumu açın yani. Başlığa drop destek yazıyoruz. Lütfen bir konu seçin diyor. Oyuna erişmek için yardıma ihtiyacım var seçiyoruz. Yaşadığın erişim sorunu nedir? Beta'ya nasıl erişebilirim? Açıklamaya da şöyle yazıyoruz. Hemen şunu büyüterek göstereyim. Ben bunu açıklamaya koyacağım ama siz kendi sözlerinizle daha mantıklı bir şey yazarsanız çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü herkes bunu yazarsa adamlar anlar artık. Kardeşim böyle şey mi olur der. Şimdi burada yazan şeyi okuyorum size. Merhaba Riot Games yetkilileri. Sizinle çok önemli bir konuda görüşmek istiyorum. Yeni çıkardığınız Valorant oyunun videolarını YouTube kanalımda hiçbir para almadan videolarını çekmek istiyorum. Buyurun, bu da YouTube kanalım. Burada kendi YouTube kanalımın linkini koydum. İsterseniz siz de aynı açıklamayı yapıp bu linki değiştirin yalnız. Kendi YouTube kanal linkinizi koyarsanız en azından açıklama farklı olur. Daha sonra eğer bana bu oyunu sağlarsanız çok sevinirim ki ayrıca aralıksız 3 gündür Twitch'te yayıncıları izliyorum ve bu oyunu çok uzun bir zamandır da bekliyorum. Lütfen bana bu konuda destek olursanız çok mutlu olurum. İyi günler yazmışım. Dosya falan eklemiyorum. Bunun aynısını YouTube açıklamasına da koyacağım. İsteyen yazsın. Şuraya linkini değiştirerek koyun tabi. Sonra gönder diyorsunuz. Sonra size şöyle bir mail geliyor arkadaşlar. Merhabalar ajan. Bakıyorum da birileri Valorant oynamak için can atıyor. İçtenliğine hayranım. O yüzden sana küçük bir sır vereceğim. Kapalı beta erişimini kazanmak için doğru adres Twitch. En sevdiğin yayıncıları oyunun altının üstüne getirerek seyrederek Valorant'a erkenden erişebilme fırsatını sağlayacak bir Twitch drop'u kazanabilirsin. Şimdi burayı iyi dinleyin. Herkesi bu sürece dahil etmiyoruz. Ancak bize ciddi geri bildirimler yollayan oyunculara girme ihtimali çok daha yüksek. Ne diyor burada? Bize ciddi geri bildirimler yollayan oyuncular diyor. Yani onlara geri bildirim göndermeniz gerekiyor. Benim az önce size gösterdiğim gibi. Bunu yaparsanız %90 olarak Valorant'a çıkarma ihtimaliniz çok fazla yükselir. Bu videoyu da neden çekiyorum? Herkes son videodan çok fazla istemiş bunu, nasıl drop çıkarırız, nasıl şey yaparız diye. Buyurun cevabı. Bu arada bu yaptığım şey için beni boş boşuna Riot Games'e şikayet etmenize gerek yok arkadaşlar. Yaptığınız tek şey kendinizi yormak olur. Çünkü bu gösterdiğim şey Riot Games'in bana mail olarak gönderdiği mesajda içerisindeydi. Ben sadece yaptığım şey bu mesajı vurgulayarak size göstermekti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Herkes Valorant sahibi olabilir.
İyi şanslar dilerim. Bay bay.